Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi e, videolarda hepinizin gözüne denk geliyor, bana hatırlatıyorsunuz. E, garajın e, yolla birleşimindeki bir çatlak var biliyorsunuz. Burası e, radyal temel olduğu için oturuyor. Yani alt toprak oturdukça e, üstle bağlantı ayrı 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 olduğu için burası ayrı bir yer, burası ayrı bir yer. O yüzden oturdukça çatlamalar meydana geliyor. Bak böyle yakından göster biraz. Bu tam e, kenar burasıydı arkadaşlar. Bağlantı yaptık. Yani buranın e, zaten e, inşaatını izleyenler bilir. Burayı buraya bağladık. Ama burası oturdukça burası çatlıyor. Yani bu çok e, önemli bir şey değil ama yine de aradan su sızmaması için kapanması gerekir. Ama ben biraz daha oturmasını bekledim ki e, hemen yapmayalım. Bir otursun tam. Kış geçti. İşte çatının üstüne kar bindi. A- araba içeride duruyor. Bir ağırlık olsun, bir otursun. Şimdi e, kalekimle yapıyorum. Şu araları, boşlukları kalekimle dolduruyorum arkadaşlar. Bakın buradaki gibi. Bu şekilde dolduruyorum. Bu kuruyacak. Yalnız e, yine çatlamalar olur tabii ki. Yani bu e, oturdukça yine çatlayacak. Yani görüntü o çatlak gözükmesin diye biz de çatladıkça dolduracağız. Çok e, önemli bir şey değil. Hayır, onu, onu içme Pars. O suyla da şu kenarları siliyorum. Taş kirlenmesin diye. Süngerle siliyorum. Köpekler de dinleniyor arkadaşlar. E, korsan yatmış burada. Mars köşeye yatmış. Şimdi ayağa kalktığım için Escobar da kalktı. Herhalde bir hareketlenme mi var dedi. O da bize bakıyor. Mars. Hani oğlum benim? Pars. Mars sen. Hemen gel. Gel buraya. Gidelim. Gel. Gel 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 gel. Pars gel Pars. Venüs gel. Küçük küçük. Küçük küçük.
Şimdi havalar biraz ısındı arkadaşlar. Ee, yine ara ara akşamları soğuk oluyor ama şu an havalar sıcak. Köpekler artık daha çok dışarılarda kalıyor. Akşamleyin de yine e, duruma göre çok soğuk olmazsa dışarıda bırakacağım. Ben de e, şimdi çok da vakit bulamıyorum. Rüzgar da esiyor. Yine rüzgar e, durmuyor arkadaşlar. Onu koklayın. Onda bir o sünger herhalde fare kokuyor olabilir. O süngeri fare parçaladı arkadaşlar. Pars da gitti onu kokladı. E, Paris de onu kokladı. Neyse burayı bitireyim.